Merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden PKXD'ye giriyorum. PKXD'de öteki videomda yani Blob'a ne verecekler diye yazmıştım. Şimdi tekrardan Blob'u takas yapacağım. Giriyorum artık. Şükür artık girebilirsem. Girsin, ben öyle açarım. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben daha YouTube kanalımı yeni açtığım için yani şu an bazıları beni tanımıyor olabilir. Evet. Ya zaten öteki YouTuber'lar gibi değilim. Onu fark etmişsinizdir. Yani umarım fark etmişsiniz. Boş verin. Bugün işte söylediğim gibi Blob takas yapacağız. İsterseniz siz yorumlara yazabilirsiniz. Yani ne vereceksiniz Blob'a. Şimdi ben bir sürü şey yapacağım bu videoda. Birazcık uzun olabilir ya birazcık yani kısa olabilir. Bir dakika. Ben birazcık sesini kısacağım. Arkadaşlar şimdi girdim. Sesini full yani tamamen kısım. Şimdi burada bir sürü kişiler gelmiş. Şimdi ne yapıyorlar onlara bakacağım ilk önce. Ondan sonra ya para kasarım ya da Blob'a takas yaparım. Ya ben Mersin'im. Sordum. Arkadaşlar buna blob istiyor. Ben onayladım. Ah be, o onaylamadı ama. Boş ver arkadaşlar. Bir şeyler arıyorum ben bu arada şu an. Daha bir sürü yani takas atanlar var. Hediye. Hangi sadık dostu istiyorsun diye sordum şu an. Efsanevi bir ev hayvanı istiyorum. Bakalım kardeş. Kardeşim benim efsanevi bir ev hayvanım yok ve blobum var. Neyse şimdi arkadaşlar. Keze Ömer yeniden takas attı şu kişi kan diyecektim. Pardon Şiko. Allah'ın bismillahı. Herhangi diyor arkadaşlar. Ama ne koyayım ki işte.
Arkadaşlar ben normalde bilgisayardan oynuyordum. Ama YouTube açınca şöyle bir şey geldi. Yani tabletten ya da telefona falan devam edeyim şeyi geldi. Şu an arkadaşlar burada bir şey kalmadı. Bir yandan atıyor. Bir bakacağım arkadaşlar. Yine aynı şey verirse çıkacağım direkt ben zaten. İstemiyorum kardeşim, istemiyorum. Jeppi diye bir kız arkadaşlar. Jeppi. Oh my god. Neon Doğan. Ateş tilgisi. Bende yok. Gideceğim. Takas yerine. Arkadaşlar öteki videodaki gibi yapacağım. Takas yerine gideceğim. Eğer yani düzgün bir şey vermezlerse o zaman partilere gideceğim. Ben şunu şuraya takayım bir de. O yüzden bu video birazcık işte dediğim gibi uzun olabilir. Birer saat. Tamam arkadaşlar, girdi şu an. Tilki kiti var. Oha. Ama şu an yani ona verecek bir şeyim yok. Yani bir şey versem zaten kabul etmez arkadaşlar yani. Tilki kiti yani sonuçta. Arkadaşlar ben şu yanımdaki şeyi kaldıracağım. Şunu. Bu ne ya? Bu ne? Ha, ben bunlara bakmıştım zaten, öteki şeyde bakmıştık biz bunlara. Gözlük takmayayım bence ya. Böyle daha iyi çünkü.
Yok ya, çok ninja'ya benzedim. <laughs> Ninja. Çünkü bunlar çok abartı oluyor. Ben abartı sevmeyen bir insan olduğum için her insan farklıdır arkadaşlar. Şu an bekliyorum. Bir dakika. Kız blob istiyor, bir dakika. Ama ne veriyor bloba? Aa, peri kedi, oha. Her şey oha demem şaka değil. Tamam arkadaşlar, artık buradan bir tane takas bile gelmeyecek şu an. Ben şimdi buradan çıkacağım. Partilere gireceğim. Partilerden de gelmezse öteki video gibi olmasını istemiyorum. Yani partiye gitmiştik ve hiçbir şey vermemişlerdi. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey oldu yani. Yani bir videolar için bir tane yani fikir bulamıyorum. Yani bir şey önerir misiniz? Yani şuradan hemen alacağım şunu. Oradan içsin. Ay içişe kurban. O nasıl bir içiş ya? Allah, tam giderken. Bir dakika arkadaşlar, şu blobumu büyüteceğim. Ay şükür ya, 5 seviye oldu artık. J, S, N, X, J. Ne istiyor bu? Arkadaşlar ben şeyleri kaydedeceğim. Bir dakika yanlış buraya bak. Hip hopçu tavşan, yani şunu şey yapacağım. Tamam, çıkarttım. İlk bunu takas yapacağım.
Hemen bir tane takas geldi maşallah. Gökkuşağı dalmaçyalı. Bilmiyorum ama verebilecek hiçbir şeyim yok. Arkadaşlar tam verebilecek bir şeyim olabilir ama ben ona karşı verebilecek bir şeyim yok. Yani Özgür TV Mayafan. İlk önce benim koymamı istiyor. Hangi sadık dost istiyorsun? Bir dakika. Evet. Şunu da olabilir. Heh, ev hayvanlarını bana gösterebilir misin dedim. Nilüfer yılanı. Bu kadar olmaz değil mi arkadaşlar? Bence olmaz. Birazcık bana ev hayvanlarımı kaybettim. Şimdi bu bir dakika. Nilüfer yılanı marketlerde satılıyordu. Kaç binde? 50 bin bilmem neydi. Öyle bir küsür bir parası vardı arkadaşlar. Hip hopçu tavşan zaten birazcık efsanevi olarak çıkıyor gibi ama şimdi hip hopçu tavşan mı daha değerli yoksa o mu daha değerli? Bir dakika bakacağım şimdi. Çünkü o vardı ya. Hatta yeni gelmişti o. Şunda mıydı? Hangisindeydi o? Yok. Ha, şunda gelmişti arkadaşlar. Evet, 60 binmiş. 60 bin. Şu an bir şey yok. Bir şey yapabilecek bir şey yok. <laughs> Yeniden bu kız bana takas attı şimdi. Ne yapacağız? Ben bunların hepsini birden takasını kabul edemem. Ha bak. Soracağım abi. Hangi sadık dost istiyorsun diye sordum.
Hiçbir şey koymuyor bak. Fakir mi bu? Ama fakir olsa üstündeki şeyi nasıl alsın? İki ayaklı kurbağa. Ve onun yerine şunu sana versem. Vallahi ne olur. Lütfen diye yalvarayım mı arkadaşlar? Tamam arkadaşlar. Birazcık yani kazık demeyeyim de yani 40 bindi. Yani neydi lan? 3 tane 40 bin dersek bayağı bir para ediyor aynen. Ama şöyle bir şey var. O kurbağa da iki ayaklı kurbağa da 100 yani elmas. Ve ben onu büyüğünü aldım şu an. Aşırı iyi oldu. Hadi bismillah. Almila. İki ayaklı kurbağa. Bir dakika şimdi. Ben sana ne vereyim ona ya? Bak. Hangi sadık dostu istiyorsun diye sordum. Yazacak inşallah. Ne atayım ben ya buna? I'm just girl baby. Ay yaz artık. Huysuz ayıcık. Bende yok. Bende yok olduğu için kapattım. Ben bekliyorum. <laughs> Ben bekliyorum. <laughs> Şimdi partilere gideceğim. Ya partilere gitmeyeyim. Aa dur dur. Birilerine takas atayım. E ben kaçar baby işte. Her yere kaçıyorum şaka mı?
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var nasıl neyse. Şöyle bir şey yani bu kanala ben her gün video atmaya yani çalışacağım. Daha doğrusu zaten sınavlar da bittiği için hemen şey yapalım. Tamam aldım. Pumps var, Pumps var, Pumps. Ama şey hiçbir şey ya. Ne yapalım ya? Ha ben şey alacaktım ya. Şey alacaktım yalnız. Araba. Araba alacaktım. Ama bu da yok herhalde. Nasıl bir araç? 40.000 TL'miş. Neon maviymiş. Neyse ben normal ayakkabıcıdan bakacağım. Gidiyorum şu an. Ben arabacıya demin ayakkabıcı mı dedim? Türkçem kaydı galiba. Neyse. Öf. Şimdi bak ben bir aralar şunu düşünüyordum. Ama param yetmiyor gördüğünüz gibi. O yüzden benim 40.000 TL'm yeteceği bir şey almak istiyorum. İki kişilik olsa daha iyi olur çünkü arkadaşlarım falan var benim. 18.000 liraya bence şunu alalım yani aşırı uygun ve güzel bir fiyat. Ben aldım. Zaten yani paramı bir şeyde harcayamıyorum. Yok yani. Çok da güzel. Boyatacağım hemen. Güzelleştir dedim. Şunu mu yapayım? Şunu mu? Ya güzel rengi yok ki ya. Bence bunun normal hali daha güzel. Ben bir tane daha alacağım. Araba. O araba yalnız. Şey. Ya o da tek binmelik. Şunu alacağım zaten. Marshmallow bisikleti. Tamam bunu da aldım ben. Bu da güzel. Bunun renkleri nasıl? Ona bakacağım. Şunu.
Oha. Ha, çok güzelmiş bu. Çok güzel. Şu da çok güzel. Ama bu daha güzel. Bu <laughs> hepsi çok güzel. Bunun kendi rengi çok güzel. Hepsinin kendi rengi çok güzel. Oh my god. Bir deneme yapalım. Peace mi? Ay. Ay ay. İşte şöyle bir şey var. Ben yani bayağı bir eskiden tabii herkes oynuyordur. Yani 2019-2020 yıllarından beri PKX'de oynuyorum. 2018'de olabilir. Çok hatırlamıyorum ama bayağı eskiden beri oynuyorum yani. Ama bir kere kanal açacaktım ama açmadım. O yüzden artık bu yıla denk geldi maalesef. Yani bunun sürüşü böyleydi. <laughs> Benim konu değiştirme hızım. Bu böyleydi. Yani çok iyi yani tek sürümlük. Tamam. Ya onları zaten biliyorum da öyle. <laughs> Tamam, bu da böyle zaten. Herkes biliyordur zaten bunları. Ben neden gösteriyorum? Neyse arkadaşlar. Ev param yok ama. Şu deniz yalnız. Deniz kabuğu evi çok güzel. Ama 600 elmas. Money'im yok. Bu ne kanka? Bu 400 bin mi? He. Bir de buna para harcayacaksın. Üstüne üstlük daha içine eşyaları alacaksın. He, hiç düşünemiyorum o parayı. Piecemeal yok oluyor. Ay neyse arkadaşlar iyiyiz. Çok şükür bugün de. Demin çarpıldım biraz. Hala çarpılıyorum. Hala çarpılıyorum. Hala Heh, tam iyiyiz şu an. Bir dansımızı edelim. Evet, ne yapıyorum? <laughs> Merhaba arkadaşımı almak ister misin? Evet olayım ama neden? Şu kız zaten arkadaşlar yani. Evet, çok da abartılacak bir şey yok.
Bu kadar. Evet ya. Bu kadar arkadaşlar. Şu an yapacak bir şey bulamadığım için yani bir şey önerirseniz tabii yani ay dilim dolan. Yani yapabilirim. Bu kadar da. Görüşmek üzere.